Aynen. Ha. Aman abi. Ne oluyor? Lan geç. Ne oluyor? Ne oluyor? Kanka sana ne oluyor şu an?
Gelelim mi? Tamam gel.
Annem ben ne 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 giyeyim ya.
Ben senin.
<laughs> Yapamadım ki.
Yapma öyle bir kaşarlık.
Geldim kızlar.
Son gelen ibne.
Urukmu? Enanim. Lan.
Göremiyorum oğlum hani. Nasıl ya? Şurada mı?
Osman'ım nereye gidersin?
Bu iş bitmiş.
Ne yapacaksın?
Üç dediğimde açacağız, hazır mısın?
Koş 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 koş.
Bir, iki, üç.
Allah'ım. Canavar geliyor. Canavar geldi. Merhabalar.
<laughs> Ya salak ya.
Çok korktum.
Ananı sikeyim.
Kes.
Tutmuyorum lan. Ne bok yiyorsan ya tutmuyorum. Vallahi tutmuyorum.
Lan önümü görmüyorum.
Devam et, devam et.
Aa oğlum Batu hala yok mu?
Neredeyim? Amına kodumun yerinde.
Bırak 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 oğlum bırak.
Lan. Benim yarrağım mısın sen?
Gel gel bu. Ya.
Ananı sikeyim.
Ya bak bak ya
<laughs> Fatih gidiyor canavar.
Oğlum arabayı siper etseydin.
Ananı sikeyim, ne oldu?
Mal.
Oğlum bir şey osurdu lan. Aa!
Müzik oldu lan.
Gel ya. Çok yavaş oynuyorlar.
Orada.
Oğlum siz, siz manyak mısınız? Işık yakıyorum, ışık yakıyorum.
Aaaa!
Bana
Lan ölmez amına koyayım. Vallahi ben sana diyorum. Kalk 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 kalk. Oğlum. Oh!